Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun huzurunda farklı alanlarda işbirliği içeren üç anlaşma imzalandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Venezuela Devlet Başkanı Maduro'nun başkanlığındaki baş başa ve heyetler arası görüşmelerin ardından Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde iki ülke arasındaki anlaşmaların imza törenine geçildi. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği ile Bolivarcı Venezuela Cumhuriyeti Turizm Bakanlığı'na bağlı Venezuela Devlet Turizm Şirketi Venetur arasındaki mutabakat zaptı, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ile Venezuela Turizm Bakanı Ali Ernesto Padron Paredes tarafından imza altına alındı. İki ülke arasındaki bitki koruma ve karantina alanında işbirliği mutabakat zaptı ise Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci ve Venezuela Üretken Tarım ve Araziler Bakanı Wilmar Castro Soteldo tarafından imzalandı. İki ülke merkez bankaları arasındaki işbirliğini ve mutabakat zaptı ise Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu ve Venezuela Merkez Bankası Başkanı Calixto Argueta tarafından imza altına alındı.
Değerli dostumun şahsında Venezuela halkının on beş Temmuz'da milletimizle sergilediği güçlü dayanışmayı asla unutamayız. Venezuela'nın on beş Temmuz hain darbe girişiminin ardından hükümetimize ilk destek veren ülkelerden biriydi. Biz de en zor ve sıkıntılı dönemlerinde Venezuela halkının yanında olduk. Türkiye ile Venezuela arasındaki dostluğun gerçek anlamda bir kara gün dostluğunu ve böyle bir dostluğun tezahürü olduğunu tüm dünyaya gösterdik. Venezuela'nın maruz kaldığı çok yönlü kuşatmanın aşılmasında Sayın Cumhurbaşkanı'nın güçlü ve cesur liderliğinin önemli payı vardır. Değerli dostum, tıpkı Simon Bolivar ve Hugo Chavez gibi ülkesinin bağımsızlık mücadelesine adını altın harflerle yazdırmıştır. Sayın Maduro'nun Filistin meselesindeki duruşu da takdire şayandır. Bu vesileyle kendisini bir kez daha tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, Dışişleri Bakanımın Nisan ayında Caracas'ı ziyareti vesilesiyle Ortak İşbirliği Komisyonu'nun üçüncü toplantısı icra edilmişti. Hemen ardından Sayın Maduro'nun bu ziyareti işbirliğimize büyük ivme kazandırdı. Bugün gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde ikili ilişkilerimizi tüm veçeleriyle ele aldık. İşbirliğimizi daha ileri taşıma irademizin karşılıklı olduğunu memnuniyetle müşahede ettik. Venezuela ile ülkemiz arasında ticaret, enerji, madencilik, müteahhitlik, sağlık, tarım ve turizm başta olmak üzere birçok alanda geniş işbirliği potansiyeli bulunuyor.
Ekonomilerimizin birbirini tamamlayıcı niteliği, yeni işbirliği imkanları ve karşılıklı yatırımlar için çeşitli fırsatlar barındırıyor. iki bin on dokuz senesinde yüz elli milyon dolar düzeyinde olan ticaret hacmimizi iki bin yirmide iki katına, geçtiğimiz yıl ise neredeyse üç kat artırarak sekiz yüz elli milyon dolar seviyesine çıkardık. Mevcut rakamlar bu sene bir milyar dolara rahatlıkla ulaşabileceğimize işaret ediyor. Hedefimiz inşallah bu rakamı en kısa sürede üç milyar dolara çıkarmaktır. Görüşmelerde bu çerçevede atılabilecek adımlar üzerinde durduk. Bugün imzalanan mutabakat zabıtlarıyla ilişkilerimizin hukuki altyapısını daha da güçlendirdik. Eğitim ve kültür ülkelerimiz arasındaki işbirliğinin önemli başlıkları arasında yer alıyor. Türkiye Maarif Vakfımızın Karakas'taki üçüncü okulunun açılışı Dışişleri Bakanımın ziyareti sırasında gerçekleştirildi. Bugüne kadar yetmiş altı Venezuelalı gence Türkiye bursları kapsamında ülkemizde ev sahipliği yaptık. Bu sayıyı inşallah önümüzdeki senelerde daha da artıracağız. Yakında Yunus Emre Enstitümüzün de Karakas'ta bir kültür merkezi açmasıyla bu alandaki faaliyetlerimiz yoğunlaşacaktır. Venezuela ile kalkınma alanında işbirliğine de önem veriyoruz. TİKA bugüne kadar Venezuela'da eğitim, tarım, sağlık gibi alanlar başta olmak üzere yirmiye yakın proje gerçekleştirmiştir. Aynı şekilde o da Karakas'ta Yunus Emre Enstitüsü ile birlikte merkezini oluşturacaktır. Türk Hava Yolları İstanbul Karakas hattında haftada yedi sefer düzenleyerek aramızda adeta bir köprü vazifesi görmektedir. Sayın Cumhurbaşkanı ile temaslarımızda ikili ilişkilerin yanı sıra güncel, bölgesel ve küresel gelişmeler hakkında da fikir alışverişi yapma imkanı bulduk. Uluslararası alanda birçok hususta benzer görüşlere sahibiz. Bu kapsamda Venezuela'ya yönelik tek taraflı yaptırımlara karşı olduğumuzu Sayın Cumhurbaşkanı ile bir kez daha paylaştım. Tek taraflı yaptırımlara yönelik ilkesel tutumumuzu özellikle vurguladım.
Bu vesileyle Türkiye olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da dost Venezuela halkının yanında olacağımızı tekrar ifade etmek istiyorum. Ve Temmuz ayı içinde de iade ziyaretimizi inşallah Venezuela'ya gerçekleştireceğiz. Ve bu arada da bazı bakanlarımız muhataplarıyla da irtibatlarını kurmak suretiyle bu arada ilişkileri geliştirecekler. Ben tekrar Sayın Cumhurbaşkanı'na teşekkür ediyor. Ziyaretlerinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Gracias.
Hecho un resumen
Sayın e, Cumhurbaşkanı Erdoğan muhteşem ve tam bütüncül bir özet yaptı.
completo y contundente de los temas conversados
Bizim görüştüğümüz konulara etraflıca değindi ve işbirliği alanlarımıza değindi.
y de la cooperación entre nuestros dos países. Yo solo agregaría el agradecimiento del pueblo de Venezuela
Ben sadece burada şükranlarımı ekleyebilirim. Venezuela halkı adına sizlere, Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye'ye şükranlarımı sunuyorum.
a usted, señor presidente, a Turquía, porque en los momentos más difíciles,
Çünkü en zor anlarda, en büyük belirsizlik anlarında, pandeminin, koronavirüsün zamanında Türkiye her zaman oradaydı.
de mayor incertidumbre de la pandemia del coronavirus, Turquía siempre estuvo allí, a nuestro lado,
Bizim yanımızdaydı.
para apoyarnos en todos los procesos necesarios para la salud y para superar la pandemia, como hemos logrado enfrentarla.
Bizi her zaman destek oluyordu. Bütün süreçlerde, bütün gereken her şeyi sağlık için ve bu pandemiyi aşmak için seferber etti. Biz bunu birlikte başardık.
Aquellos años dos mil veinte, dos mil veintiuno, años de dificultad,
O yıllar iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, onlar gerçekten çok güç yıllardı.
donde se demostró
O yıllar içerisinde burada gerçekten dostluğun en önemli unsurunu bize bir kez daha sergilediniz.
el carácter ejemplar de la amistad entre Turquía y Venezuela. Una vez más, nuestra patria
Bizim vatanımız kendini toparlama süreci içerisinde.
va en proceso de recuperación. Hemos tenido el año dos mil veintiuno
Bizim iki bin yirmi bir yılını ilk adımlarını atarak geçirdik.
los primeros pasos de la estabilidad y la recuperación económica,
Ekonomik istikrarımıza doğru ilerlemeye başladık ve istikrarımızı politik olarak, sosyal olarak güçlendirmeye adadık.
de la consolidación de la estabilidad política y social y de un renacimiento de Venezuela.
Yeniden doğuş gibi Venezuela yeniden doğuyor.
Cuando usted fue a Venezuela en el año dos mil dieciocho,
Siz yine iki bin on sekizde Venezuela'ya geldiğinizde bize gerçekten burada biz bir fırtınanın ortasında gibiydik.
estábamos nosotros en el centro del huracán de las medidas coercitivas unilaterales.
Bütün tek taraflı bahsettiğiniz yaptırımların merkezindeydik.
Y después se nos vino encima la avalancha de sanciones, amenazas de invasión, intentos de matarme.
Daha sonra bu yine yaptırımlar çığ gibi üzerimize büyüdü. Daha sonra bize bana ölüm tehdidi oluştu.
dos mil dieciocho, dos mil diecinueve, dos mil veinte, le llegó la pandemia,
iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda, iki bin yirmide öldürmeye kalkıştılar. Daha sonra pandemi geldi.
la crisis perfecta, como llaman, ¿ah?
Kriz, kriz, mükemmel kriz diyorlar değil mi?
La tempestad perfecta.
Bu bir fırtına, mükemmel bir fırtınaydı.
Pero Allí estuvo el pueblo de Venezuela con su capacidad de resistencia, con su conciencia superior
Ama bunun içerisinde Venezuela hak, halkı kendi direnişiyle, kendi üstün bilinciyle oradaydı.
y el legado, el ejemplo, la fuerza moral y espiritual del libertador Simón Bolívar, de nuestro comandante Hugo Chávez,
Bu sayede de büyük bir güce sahipti. Aynı zamanda yine Simon Bolivar'ın özgürlükçü ahlakına ve Hugo Chavez'in de özgürlükçü ruhuna sahipti.
dando pasos que nos han llevado
Bu sayede ileriye doğru adımlar atmaya başardık.
a los inversionistas.
Artık Sayın Cumhurbaşkanıma diyorum ki bütün yatırımcılara da diyorum, yatırımcılar, Türkiye'nin bütün yatırımcıları Venezuela'ya gelsin.
Es el momento para los inversionistas de Turquía en Venezuela, para que lleguen en el turismo, en la minería, en la industria, en la logística, en la banca, en petróleo, en gas, en oro, en carbón.
Çünkü gelsinler, turizm için gelsinler, madencilik için gelsinler, endüstri için gelsinler, lojistik için gelsinler. Yine bankacılık alanı için, petrol için, gaz için, altın için, kömür için Türk yatırımları Venezuela'ya gelsin.
Llegue la inversión turca a Venezuela. Es el momento.
Evet, işte o an bu an sizlere garantisini verebilirim.
Están todas las garantías jurídicas, legales, políticas, económicas, todas las garantías para
Yasal zeminimiz hazır, yasal, bütün politik, ekonomik zeminlerimiz hazır. Bütün garantiyi ben size veriyorum.
ir a un proceso de expansión en las relaciones entre ambos países, un proceso de expansión,
Bu bizim için artık bir açılım süreci. Bizim iki ülke arasındaki ilişkilerin açılım sürecindeyiz.
fíjense, tanto por su contenido como por su clima de amistad,
Bütün bir başarısı buradan kaynaklanmaktadır. Hem işbirliği için, yine dostluk iklimi için, yine yakınlarında bu buradadır.
de cercanía. Le agradezco a usted, presidente Erdogan, por las atenciones que nos han dado y muy pronto lo estaremos recibiendo con el mismo cariño y la misma solidaridad en Caracas.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tekrar şükranlarımı sunuyorum. Bize bu ilgisini arz ettikleri için. Kendisini en yakın zamanda her zamanki dayanışmamıza ve dostluğumuza Caracas'ta ağırlamayı bekliyoruz.
Muchas gracias.
Çok teşekkürler.